Arkadaşlar herkese selamlar. Yine her zaman olduğu gibi yanımda ne yazık ki Emine var.
Ben fasulye gibi çıkıyorum.
Ne yazık ki.
Şöyle tut.
<laughs> Ne yazık ki arkadaşlar yanımda yine Emine var.
Ver ben çekeyim ya. Arkadaşlar bu bizi fasulye gibi çekiyor. Şöyle çekeceksin yani.
Ne yazık ki yine Emine var yanımızda. Neyse bugün ne yapacağız? <laughs> Videomuz ne olacak?
Bugünkü videomuz arkadaşlar kombin tasarlama olacak. Bu bana kombin yapacak. Ben ona kombin yapacağım. İnşallah yaşlı teyzeler gibi giyindirmez geçenki sefer gibi.
Sen hiç karışmayacaksın. Senin kombinle ben de Neyse geçti. Ben Emine'nin kombinine hiç karışmayacağım. Emine de benim kombinime hiç karışmayacak. Tamamen doğal olacak yani.
Evet.
Öyle. Şimdi Antalya Özdilek AVM'sindeyiz. Hadi geçelim bakalım.
Şöyle etrafı göstereyim size. Ve benim kombinim mük şu an arkadaşlar, görüyor musunuz? Ceketimi de yeni aldım.
<laughs> Bu videoyu arkadaşlar 50 TL gelirse, ama 50 TL gelirse, <laughs> 50 like gelirse arkadaşlar bu videonun ikinci serisi gelecek.
1000 TL. <laughs> Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben İbo'yu giyindiriyorum. Gelin.
<laughs> Esvaki'ye geldik. Bakalım bana neler alacak.
Arkadaşlar onu yaşlı dedeler gibi mi giyindirsem yoksa cix adamlar gibi mi giyindirsem? Hani düğüne gidiyormuş gibi de giyinebilirim.
Ver elindekileri ver.
Ya da ben mi tutacağım?
Sen tutacaksın.
Hayır, ben yapacağım sana.
Tamam işte sen elinde tutacaksın yani benim kıyafetlerimi.
Ha tamam.
Mal. <laughs>
Hakaret etmeyelim lütfen.
Ben karışmıyorum. Nasıl bir şey yapacaksan yap.
Zaten karışmayacak.
Hadi.
Önce şeyi bulmamız lazım. Nereye gidiyorsun? Adlı çalışmamız.
Kız arkadaşımla buluşacağım mesela.
Kız arkadaşım.
İlk buluşmamız.
Kız arkadaşımla buluşacaksın. İlk buluşmamız. O zaman güzel yapmamız lazım sana. Sportif mi giyinmek isteriz yoksa...
Hadi bakalım.
Ya böyle de çok şey oluyor.
Ne oluyor? <laughs> Derdime çare
Bedenin neydi? Medium'du değil mi?
Karışmıyorum, karışmıyorum diyor ya. Bu ne ya şimdi? <laughs> Bu ne gerçekten ya? <laughs> Neyse karışmıyorum.
Hayatım
Hadi.
bunu giyeceksin. Altına da pantolon vereceğim işte.
Tamam. Nasıl bir şey?
Sivit giyebiliriz o zaman. Bedenin neydi? Medium muydu?
Ehe. Ben bedenimi de söyleyeceğim sana. Söylemeyeceğim.
Medium'du. Ben biliyorum.
Medium evet. İnşallah bulacak. Yok mu?
Medium hayır yok, large var. Bu olmaz mı sana?
Olur.
Değil mi? Kalıbı dar çünkü bunun arkadaş.
Olur. Tamam. İlk şeyimizi bulduk.
Ama pantolon bedenini
O da 32 falan.
ya da bunu buldu. Bunu buldu.
Ben vallahi bir şey demiyorum. Sen yapacaksın.
Neydi pantolon bedeni?
32-33 falan.
Tamam.
Bitti mi?
Bitti.
Zeki mi?
Arkadaşlar yaptığım kombin bence mük yani.
Ayakkabımız, pantolonumuz. Şöyle verelim. Her şey bence iyi, hoş, kötü değil. Hepsi güzel. Sadece şu üstündekinin şu şapkası var ya. Şapkası bence biraz bozuyor gibime geldi bana.
Hayır. Saçmalıyorsun.
Ama onun dışında bence güzel yani.
Zaten güzel.
Sizce arkadaşlar, siz bu kombine 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? 10 üzerinden kaç puan hak eder? Ben 8 veriyorum. Sen kaç kendin veriyorsun?
Ben mi?
Aynen.
10.
10 mu veriyorsun?
Evet.
Şimdi arkadaşlar sıra Emine'yi giyindireceğiz. Hadi geçelim bakalım.
Az güzel durayım.
Arkadaşlar şimdi benim sevdiğim kısma geldik. Emine'ye kombin hazırlıyoruz. Gel bakalım. Nereye gidiyorsun ilk önce?
Ben mi?
Aynen.
Nereye gideyim?
Hadi lan düşün.
Kız arkadaşımla kahve içmeye gidiyorum.
Buse'yle kahve içmeye gidiyorum.
<laughs> Ben Buse dememiştim ama zaten Buse'yle gidiyorum biliyorsun bunu. <laughs>
Yazın mı kışın mı?
Kışın.
Tamam.
Saçmalıyorsun.
Ne saçmalıyor?
Bedenine bak da al.
Gerek var mı nedenine bakmaya?
<laughs> Pisliksin, yemin ederim pisliksin.
Şu da olabilir mi acaba? Bundan sonra gider mi arkadaşlar?
<laughs> Hayır. Saçmalama.
Bakalım. Başka ne var? Aa, şunu da takabilirsin kafana.
Sıçtık.
Beynin yok ya. Hani gözükmesin diye bunu takabilirsin.
Hı. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bu arada arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor. Emine'nin arkadaşları bunlar da. Onların sesleri yani.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Beni çok çirkin giyindiriyor. Buse yardım et. Saçmalıyorsun ha.
Dur kız dur. Buse'yle buluşmaya sen böyle gidiyorsun işte her zaman.
<laughs> Yalancı pislik.
Dur lan ayıp olmasın, adam çalışanlar bizim için şey yapmasınlar. Duyarlı bir duyarlı telefonu mu çalıyor?
Telefonum çalıyor. Benim telefonum çalıyor.
O sen. Altın nasıl seçeceğim acaba? Onu merak ediyorum. Altın ne yapsam acaba?
Altıma mini bir şey seçme.
Yok yok bunu seçmem. Kışın manyak.
Fiyatları pahalı bunların. Bunları çünkü ben alacağım. Neyse. Sana feda olsun.
<laughs>
Oğlum ha şunu giy altına.
Allah.
Arkadaşlar doğru söyleyin. 10 numara kombin değil. <laughs> Bence 10 numara kombin yaptık. Şimdi bir de ayakkabını seçeceğiz gel. Vallahi benim kombinim daha iyiydi bu arada.
Çünkü ben yaptım senin kombinini.
Hayır, benim yaptığım kombin yani.
Yalancı.
Ama elinde bir de suluk olacak.
Ne olacak?
Suluk.
Allah seni ne etmesin.
Sen kankinle gittiğinde yani parayla su almayın diye.
<laughs>
Kaç numara giyiyor?
38. Allah'ım en boktan ayakkabı seçti.
Ha, bu olur sana benziyor. 39 numara. Tamamdır arkadaşlar. Emine şimdi bunları giysin. Arkadaşlar <clears throat> kombini böyle. Bence çok güzel oldu. Şuradaki abimiz de beğendi. Beğenmedim, yalan söyleme bak.
Beğendi.
Oğlum harbiden 10 numara oldu lan bu arada.
İçime kıyafet almamışsın, kendi kıyafetimi giydim.
Dön bakayım bir.
Oysa kanka, hadi Starbucks.
Oğlum bak harbiden şaka maka çok güzel oldu ha.
Ya yalan.
Harbi diyorum lan. Benden tam bir var ya kombinci olur ha bu arada. Senin buna puanın kaç?
Sıfır.
Bence benim buna puanım 10. Arkadaşlar buna puan verin. Yani ben mi daha güzel hazırladım, o mu daha güzel hazırladı?
Şapkayı beğendim. Bu da güzel.
Altı mı kötü? Oğlum çok güzel oldun lan.
Nereye bunu kahve içmeye mi gidiyorum? Suluk ne alaka? Hayır, suluk ne alaka?
<laughs> Kahve içemezsen suluğa koyacaksın. <laughs> Para boşa gitmesin diye, anladın mı?
Anladım. Bye.
<laughs> Bence eğer bana katılanlar benim yaptığımı beğenenler bir yazsın diye senin yaptığını beğenenler iki yazsın yoruma.
Tamam. Aynadan göster. Aa.
10 numara vallahi 10 numara.
Güzel olmuş aslında. Çünkü ben güzelim, bana her şey yakışıyor.
Ya boş yapma ya, boş yapma ya. <laughs>
Ben güzel olduğum için yakışıyor herkes.
Arkadaşlar biz şimdi burada videoyu bitiriyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu seriyi severseniz arkadaşlar daha farklı mağazalarda da kombin yaparız. Şimdi LC Waikiki'de ve Defacto'da yaptık. Şimdi onları bıraktık arkadaşlar. Biraz dolaşacağız. Eve gidince alacağız onları.
Evet.
Bir dahaki videomuzda onları giymeyi düşünüyoruz.
Çünkü ben çok aç olduğum için yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra alacağız.
Yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım eğer bu seriyi severseniz iyi bir beğeni gelirse arkadaşlar bu serinin ikinci serisi gelecek. Bunun plaja gitme serisi de gelecek. Başka yerlere diskoya gitme serisi de gelecek arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Neyse arkadaşlar. Dikkat edin kendinize, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Dikkat edin kendinize desene.
Dikkat edin kendinize.
Yok, dikkat edin kendinize.
Dikkat edin kendinize.
Ay.